Türkiye yine yanıyor. Ormanlar değil sadece. Ciğerimiz tutuşuyor. Ve herkes aynı soruyu soruyor. Bu yangınlar tesadüf mü yoksa birileri gerçekten düğmeye mi bastı? Yapay zeka son yirmi yılın verilerini analiz etti. Sonuç net. Yangınların yüzde seksen yedisi insan eliyle başlıyor. Bunların büyük kısmı ihmalkarlık. Ama bazıları çok daha organize, çok daha kasıtlı. Aynı anda altı şehirde yangın mı çıkar? Rüzgarın yönüyle aynı anda patlayan alevler mi olur? Bu artık tesadüf değil. Yapay zeka diyor ki asıl tehlike yangından sonra kimsenin hesap vermemesi. Ormanlık alanlar yandıktan sonra otel olan, villa olan yerler biliyoruz. Bu sadece ihmalkarlık değil, bu doğaya ihanettir. Ve hala orman köylerinde kamera yok. Yangın çıktığında helikopter geç kalıyor. Çünkü önlem değil, bahane üretiyoruz. Yapay zeka uyarıyor. Bu şekilde giderse Türkiye orman haritasından silinecek. Çözüm mü? Tam zamanlı İHA gözetimi. Betonlaşmaya sıfır tolerans. Ormana zarar verenin affı yok. Ağaçlar yanarken susanlar, yarın yanan geleceğe laf söylemesin. Yorumlarda buluşalım çünkü bu sadece yangın değil, bir uyanış çağrısıdır.